Arkadaşlar merhabalar. Suat Gürcan ile Interesting Facts programı devam ediyor. 20. Fact'e geldik. Hadi bakalım, yine resmimize hemen bakalım. Bir ne diyelim, tören var galiba. Yine Japonlar bir şeyler yapmış diyoruz herhalde. Robotlar var. Yukarıda şöyle bir tablet tarzı bir şey. Orada çeşitli farklı yüzler söz konusu. Ortada da bir ne diyelim, bölüm başkanı mı, rektör mü, dekan mı, sonuç olarak bir mezuniyet töreni var. Şimdi neredeymiş bu mezuniyet töreni, niye yapılmış bakalım. Students in Japan, Japonya'daki öğrenciler virtually, virtually sanal olarak demek sevgili arkadaşlar. Virtually attend graduation ceremony, yani öğrenciler mezuniyet törenlerine sanal olarak katılmışlar. Ve ne aracılığıyla? Robotlar aracılığıyla. Due to lockdown. Evet, lockdown ne arkadaşlar? Karantina, yani işte kapanıyoruz ya biz. O kapanma, kitlenme diyelim. Karantinadan dolayı robotlar aracılığıyla mezuniyet törenlerine katılmışlar. Peki.
Bu kadar da olmaz ki.
Şimdi burada yine ne öğrenelim biz? Bu cümlenin bize öğreteceği önemli yapı due to arkadaşlar. Due to'nun eş anlamlarının, en çok kullanılan eş anlamlarının because of ve owing to olduğunu yineleyelim. İşte karantina yüzünden, kapanma yüzünden, gidemedikleri için vesaire, nın yüzünden, den dolayı, dığı için gibi çeviriler yükleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yine bu cümlede tekrar ediyorum. Virtually sanal olarak anlamına geliyor. Peki o zaman biz de sizlerin mezuniyet belgelerini, YDS, YÖKDİL, YKSD skorlarını en kısa zamanda güzel haberleri bekliyoruz arkadaşlar. Interesting Facts programı devam edecek.
Vay be koçum be.